Evet arkadaşlar, herkese cümleten selam aleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum videoya geçmeden önce. Arkadaşlar son beş altı gündür yaklaşık galiba video paylaşamıyorum. O da bazı elimde olmayan aksaklıklardan dolayı, sebeplerden dolayı. İnşallah bir hafta on güne kadar bitecek ve daha sık video paylaşabileceğim. Daha güzel içeriklerle karşınıza çıkacağıma inanıyorum ve onun için mücadele edeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi bugün hayvanları bırakacağım. Koyunları otlatacağım. De, yani koyunları dahi şu gördüğünüz bakın arkadaşlar her yer ot. Otlatamadım inanın. E, ilgilenemedim hayvanlarla çok fazla. Hani sadece yem verebildim. İnşallah bir hafta on güne kadar bütün sıkıntılarım, dertlerim bitiyor. İnşallah e, bu e, biten sıkıntıyı da size söyleyeceğim arkadaşlar. Hani sıkıntı ne onu da merak ediyorsunuzdur. Onu da anlatacağım size. Yani bir hafta cuma günü cuma günü başlıyor. Cumartesi günü e, sıkıntım büyük bir refah e, şey oluyor. Yani cuma günü başlıyor, sıkıntının bitme aşaması başlıyor. E, cumartesi günü öğlene, akşama bitiyor. Yani haftaya cumartesiye kadar, yani haftaya bu zamana kadar sıkıntım devam edecek arkadaşlar. Koyunları duyuyorsunuz, meyliyorlar. Yani ne diyorlar? Bizi dışarı bırak artık otlayalım. Şimdi bir, bir, biraz da e, koyunları otlatırken sohbet edeceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar koyunları bırakıyorum. Şöyle açayım. Gelin, gelin hadi. Görüyorsunuz başladılar otlamaya. Özlediler hayvanlar otlamayı da. Ee, yaklaşık üç dört gündür otlatamıyorum arkadaşlar. Hayvanlarla pek ilgilenemedim. Tekrar diyorum. Kusura da bakmayın. Sizleri de çok ihmal ettim. Paylaşım yapamadım. Elimizde olmadan olmayan teknik aksaklıklar diyeyim. Ee, böyle arkadaşlar. Şimdi ben e, hava şartlarını söyleyeyim size arkadaşlar. Bu koyunculuk, hayvancılık yani sadece tarımı tek el almakla konuşmakla da olmaz. Kapsamlı almamız gerekiyor. Atıyorum buğday, arpa, hayvancılığı da ilgilendiren bir şey. Yonca, yani zirai amaçla ekilen bazı, yani zirai amaçla yapılan bazı faaliyetler bile koyunculuğu çok fazla etkileyen, koyun fiyatlarını, koyun yani et, et fiyatlarını çok etkileyen bir döngüdür. Yani sadece hayvanı koyun olarak, yani hayvan olarak değerlendirmemek gerek. Tarımı sadece hayvancılık olarak değerlendirmemek, tam kapsamlı değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bir zincir düşünün. beş tane halkası varsa bu halkanın bir tanesi ve en önemli halkası tabii ki nedir?
Şey, e, zirai durum yani tarım. E, hayvancılık da arkadaşlar e, böyle hani biz hep hayvancılığın zor şartlarını konuşuyoruz. Hayvancılık yaptığımız için. E, ben tarım da yaptım. Tarımın da çok zorlukları var. Misal bundan üç dört gün önce hava soğudu, kar attı, don attı. E, bahar havası gelmiş, bahar gelmiş, ağaçlar çiçek açmış, işte meyveler, sebzeler fide verdi. Ne oldu? Dondan dolayı etkilenebiliyor. Yani bazı şeyler insanoğlunun elinde olmayan bazı olaylar oluyor. Bu da doğa olayları. Yani insanın hayatının birçok yerinde, birçok e, hayatının büyük bir kısmını diyeyim. Yani doğa olayları etkiler arkadaşlar. Bunu söylüyorum ben. Misal koyunların yerde yemiş olduğu şu otlar da öyle. Misal ben bunu çok takip ettim ve bunu çok araştırdım. Kafa yordum buna. Bayağı bir mesai harcadım buna. Arkadaşlar bir sene otun atıyorum buğdaygiller çok fazla çıkıyor. Buğdaygiller fazla çıktığı zaman arkadaşlar koyun dişi yapıyormuş. Araştırdım. Gerçekten öyle bir şeyler varmış. Turpgiller dediğimiz yani geniş yapraklı böyle olan şeyler. Yani şu, e, nasıl diyeyim? Şu ot yani şunlar arkadaşlar. Şu bak şu otlar turpgiller, şunlar buğdaygiller. Turpgiller yani geniş şu yapraklılar e, eğer bir sene fazla olur ve koyun bir sene bunu fazla yerse koyuda e, sürüdeki e, erkek erkek e, şeyini e, erkek e, cinsini, cinsiyetini daha ön plana çıkarıyor. Daha fazla sürüde erkek elde ediliyor. Bunu da size bilgi amaçlı vereyim. Bir abimiz bana mesaj atmıştı. Ondan da çok özür dilerim. O abimize dönemedim. Su işini nasıl çözüyorsunuz diye. Arkadaşlar ben su işini e, birer tonluktan üç tane benim e, su tankım var. E, para karşılığı getiriyorum tabii suyu koyunlara, kendime. Nasıl? üç ton arkadaşlar iki yüz elli lira. Yani iki yüz elli T L. Söylüyorum, getiriyorlar, tanga dolduruyorlar arkadaşlar. Hem koyunlarıma kullanıyorum hem kendi e, atıyorum e, çamaşırımdır, elbisemdir falan öyle şeylere de kullandığım oluyor. Genelde ama hayvanların suları için kullanıyorum bunu. Yani bu tankta da su on beş, on on beş güne bitiyor arkadaşlar. Kışın çok fazla su harcamıyoruz. Yani kışın da yirmi günde, yirmi beş günde bitiyor. Yani hava soğudukça koyunların e, su isteği azalıyor. Tabii e, su içme şeyi yediği gıdayla da alakalı bir şey. Atıyorum e, koyuna tuz verirsiniz yem verirken. Hayvan yanar, su ister. Ya da besi yemi verirsiniz arkadaşlar. Yani besi yemidir. İşte koyun e, süt yemi, oğlak süt yemi, işte kuzu büyütme yemi falan. Bunlar e, biraz e, E, yediği zaman hayvan yanar arkadaşlar. Onun için suyu, taze suyu her zaman önünde bulunduracaksınız. İçerler yani, bol su içerler. Zaten hayvanların gelişiminin yüzde bence kırkı suyla alakalı olan bir şey. Yüzde altmışı yemli olduğunu düşünüyorum. Yemi yer ve üstüne suyu içerse hayvana yarar der, genişler der, gelişir der yani. Onun için e, yem sadece her şeyi tek yönlü düşünmemek gerekiyor hayvancılıkta. Yani bunu bir zincir olarak düşünün arkadaşlar. Su, yem, tuz, koruyucu veterinerlik ilaçlar, atıyorum kırkım, barınak koşulları. Bunlar hayvancılığın verimini çok etkileyen durumlar arkadaşlar. Kırkımla ne alakası var diyeceksiniz. Kırkım dedim yani yünlerinin kırpılması. Onunla ne alakası var diyeceksiniz. Onunla da çok alakası var. Eğer hayvan e, misal hava sıcak sıkılıyorsa iki kere kırpmak gerekir aslında. Atıyorum biri bahar ortasında, yani baharın bitimine biraz yakın kala. Bir de kışa, yani güz, güz ayında kırpılır. İki kere kırpılırsa tabii ki koyun e, daha rahat olur. Serin tutur, durur. Hani yazın bütün sıcağını yemez. Böyle düşünüyorum ben. E, banyo diye bir e, bir zamanlar banyo yapıyorlardı arkadaşlar. Eskiden koyunlara e, havuz yapılırdı böyle, atılırdı. Yani kanal gibi böyle düşünün. Dar, doksan santim genişliğinde, iki metre derinliğinde ve gittikçe şöyle rampa şeklinde, yani ilk baş derin iki metre, sonra yavaş yavaş rampa şeklinde, yani şöyle yokuşa çıkıyorsunuz ya, o şekilde düşünün. O şekilde e, havuzlar yapılırdı. altı metrelik, dokuz metrelik, ama Güneydoğu Kap Projesi kapsamında koyunları yıkama e, e, şey yapmışlar. Traktör arkasında getiriyorlar yaylacıları, misal yazın e, yaylaya çıkıyor ya, özellikle Güneydoğu'da işte Elazığ, Erzurum tarafları, işte ne bileyim Van tarafı, Bingöl taraflarında, oralarda traktörle e, damızlık koyun keçi birlikleri, ben öyle okudum, e, kiralayıp getiriyormuş ve orada koyunlar yıkanıyor arkadaşlar. İçine havuzu, daldırma havuzu diyorlar, İçine atıyorlar ve hayvan tabii ki öyle de rahatlıyor, öyle de bir soğuma yaşıyor yani. Üstündeki kiri pası atıyor. Böyle şeyler var. E zaten ben de bunu düşünüyordum. Yani ben bu sene yapamam, param yok. Yani o, o da artık yani bir para, maddi bir güce dayanan bir şey. Benim yani maddi gücüm biraz el verse ilk işim zaten havuz yapmak ve on beş yirmi günde bir koyunlarımı havuza atıp e, yıkamak. Hayvanların kirinin pasının gitmesi. E şimdi önceden çok bu, bu e, havuz, daldırma havuzu. İşte havuzun içini dolduruyorlar arkadaşlar. İçine e, işte bu bit pire ilacı, sinek ilacı dediğimiz sıvı var böyle. Onu döküyorlar arkadaşlar. Ondan sonra e, karışıyor işte bir şekilde. Ondan sonra koyunları içine atıyorlar. Koyun o ilaçla beraber temas ediyor. Tabi at susuz yapılması gerekiyor. Karnı boşken yapılması gereken bir eylem o da. Olay.
Ne oluyor sonra? Daldırıp daldırıp çıkıyor. Hem hayvan temizleniyor, kiripası gidiyor, hem bit, pire, kene hayvana gelmiyor bir ay. Artık yani koruyucu özelliği ne kadarsa genelde yirmi sekiz gün bir ay diyorlar. Ama kimi ilaç var öyle diyor ama on beş yirmi günde geliyor yani yine ilaç etkisini o kadar koruyabilir. Bu var ama artık ne yaptılar? Yani bu havuzların kalkma nedenlerinden bir tanesi, yani artık insanların bunlara böyle e, gitmemesinin nedeni arkadaşlar iç dış parazit diye ilaçlar çıktı. Aparatlar var. İğne var mesela deri altına e, enjekte ettiğimiz, hatta bundan önceki videolarda görürsünüz o enjekte ettiğim deri altına iğnenin bir tanesi iç dış parazit. Yani artık hayvanlara havuz gerekmediğini savunan arkadaşlar var. Evet doğrudur. O iğneyi vurduğunuz zaman iç dış paraziti, yani bit, kene, pire, tahta kurusu gibi, yani böyle ciğersiz hayvanlar için, sinek için falan yani yaklaşmıyor. Sivrisinek falan. Sivrisinek falan yaklaşmıyor. Bunlar var. Ee, onu kullandıkları zaman e, iğneyi diyor yıkamaya gerek yok. Ayrı bir de onun için şey yapmaya gerek yok. Ama yıkanırsa daha iyi olur. Daha güzel olur. Neden daha güzel olur? Çünkü hayvan kirini, pasını, hastalığını atar. Yani üstündeki yılın, yaşadığı yılın bütün e, yorgunluğunu atar. Nasıl biz duş aldığımız zaman, banyo aldığımız zaman bir vücudumuz rahatlıyor, böyle bir gevşeme yaşıyoruz. E, koyunlar da öyle olabilir arkadaşlar. Keçiler de öyle mesela. Keçiler için de o banyo havuzlar var. Yani sadece koyun için düşünmemek gerek. Bunları daha ileriki zamanlarda eğer YouTube kanalımda başarılı olursam, başarabilirsem ve bana bir kazanç, kazanım gelirse, yani işin açıkçası onu diyeyim, kazanım gelirse tabii ki bunları içerik olarak sizlere sunacaktım. Yani planlarımdan bir tanesi işte havuz yapımı. Havuz yapımının başından sonuna kadar ve sonra koyunların havuzun içinde e, kullanılan ilaçlar, işte yıkanmasına kadar her şeyi size video karşısında gösterecektim. İnşallah o günler gelecek. Sizlerin desteğiyle, sizlerin vermiş olduğu destekle e, başaracağıma inanıyorum. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, tavuk aldım köpeklere. Ben bunu pişireceğim şimdi. Tuz bu arkadaşlar. Tuzu, tavuk, ekmek arkadaşlar. Şimdi koyup pişireceğim. Evet arkadaşlar. Şu anda ya rüzgar esti. Koyunlar da otlatılıyor. Merada gördüğünüz gibi akşam olmak üzere. Annem koyunların başında, görüyorsunuz. Şu annem. Bakın koyunların başında. Otu görüyorsunuz. Koyunlar da aşağıda. Öyle otluyor arkadaşlar.
Evet, burada da köpeklere arkadaşlar şey tavuk almıştım. Et ta, yani tavuk eti, kemik. Bunu şimdi suyla kaynatıp ekmekle beraber karıştırıp vereceğim. Evet arkadaşlar, ateşi yaktım. Görüyorsunuz yanıyor. Yani koyunlar da aşağıda yayılıyor arkadaşlar. Bakın. Köpeklerin, annem de burada. Burada annem de geliyor. Bakın. Doydular arkadaşlar. Akşam doldu. Hava kararıyor. Kapatacağım. Ateş de burada yanıyor. Etimiz pişecek. Ondan sonra şöyle bir saat sonra da soyacak. Köpeklerimiz Paşa'ya ve Asil'e, Sera'ya vereceğiz arkadaşlar. Ekmekle karıştırıp. Arkadaşlar e, tuzunu da atayım. Tuz görüyorsunuz. Şöyle ha, tuzunu da attık. İşte yanıyor. Gördüğünüz gibi. Ateşin son durumu arkadaşlar. Yanıyor. Çok şükür yaktık altını. Gördüğünüz gibi etler de pişiyor. Pişecek. Ondan sonra da şimdi kuzulara ayıracağız arkadaşlar. Hayvanlara yem vereceğiz. Evet arkadaşlar, hava karardı gördüğünüz gibi her yer karanlık şu anda. Köpekler de mamayı bekliyor. Şimdi köpeklere mama yapacağım arkadaşlar. Tavuk da e, pişti he, tenekede. Şey arkadaşlar bakın görüyorsunuz sapsarı. Su sapsarı arkadaşlar. Yağma her şeyi geçmiş yani suya. Çok müthiş bir mama oldu arkadaşlar bu. Yesinler. Daha da şey yani. Daha da şey yani hani hayvanlara bakım açısından kuvvetli veriyorum bugün. Beğenerek yiyecekler işte. Yok hani ateş söner ya kendi kendine. Alırım alırım şimdi tahtayı. Böyle işte. Tut anne şunu. Ben alırım. Sen şöyle tut.
Al o tahtayı sen.
Çalışayım. Parmağını çek anne şöyle.
O ekmeği attın mı içine? He?
Arkadaşlar kovasını hazırladım size. Aşağıda. Aşağıya vereceğim. Şeye vereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Köpeklerin maması hazır. Yani bu kadar basit.
Şimdi bunun suyundan, etinden, her şeyinden faydalanıyor. Bu kova dolar. Gibime geliyor. Bakın.
Cebine koy poşeti, sonra atarsın.
O bana lazım.
Hı. <clears throat>
Görüyorsunuz arkadaşlar, sıcak. Biraz da soğumaya yine bırakacağım. Bol. Bol bol. Veririz arkadaşlar. Sera'ya da vereyim.
Tahtanın üstüne koysan. Çağır Seray'ı.
Gel Sera. Sera. Sera.
Sıcak ya bir de.
Sera. Sor. Sera gel kızım gel. Gel aşkım. Sera. Sera.
Al tahtayı ön tarafa götürek ya.
Sera. Sera.
O ön tarafta duymuyor herhalde.
Sera. Sera gel kızım gel. Gel gel gel. Gel gel bak burada burada.
Nerede hani?
Çıktı. Gel kızım gel. Gel aşkım. Gel bebeğim. Gel. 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 Gel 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 gel. Sera. Bak geri yattı.
Yok geliyor. Gel Sera gel.
Yok ya. Gel. Yattı bir şey mi? Gel kızım gel.
Götür koy önüne onu ya.
Ne oldu ya? Niye geldin? Bir şey mi oldu? Gel.
Yer o artık.
Soğuk. Soğutur gel.
O onu bekler soğumasın diye.
Şeye de Asile de verelim.
Biraz soğusun da.
Ya biraz soğusun. Arkadaşlar soğumaya bırakacağım. Asile vereceğim. Ee, sonra Paşa'ya vereceğim. Öyle. Hatta Sera'ya biraz birkaç tane daha verelim. Sera'nın şeyi bakın arkadaşlar böyle etli. Evet. Kızım, yiyebilir mi bunlar aşkım?
Yeter.
Yeter. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ekmekli, kuvvetli. Zaten etin su, su, suya geçmiş yani yağ, özü. Müthiş bir mama oldu. Şimdi paşaya vereceğim. Asile vereceğim. Sonra kuzulara ayıracağım. Ee, şey kuzulara ayırmıştım. Kuzulara yem vereceğim arkadaşlar. Günü tamamlayacağız. Yatacağız artık. Ahıra geldik. Ahırdayız. Yani markete gittim. Marketten geri geldik. Ahıra gireceğiz şimdi. Yatacağız yani. Yatağımız burada, yerimiz. Işığımızı yaktık. Şey var. Güneş enerjisi değil. Ee, akü. Aküyü şarj ettiriyorum arkadaşlar. Sonra takıyorum. Işık oluyor. Burada kalıyor işte sabaha da. Sabahta işte annem yemek falan yapıyor. Kahvaltı hazırlıyor. Ben koyunlarla ilgileniyorum. Öyle. Devam ediyoruz. İyi seyirler.
Arkadaşlar e, Asil'in mama kabı. Asil'e de vereceğiz. Tabi. Asil de yiyecek. Asil de sebeplenecek. Heh. Ekmeği görüyorsunuz. Sıcak biraz. Heh. Soğumak üzere yani. Bayağıdır şey, dumanı yine de çıkıyor. Çok da sıcak değil ya. Hani öyle el yakacak, ağız yakacak bir sıcaklık yok. Soğumuş. Görüyorsunuz. Deri meri de var. Yani bayağı bugün köpekler bakın suda sapsarı arkadaşlar. Evet. Bugün bunu şey yapacağız. Vereceğiz köpeklere. Yiyecekler. Deri de var. Tavuk derisi. İşte arkadaşlar. Getir anne. Çek. Dur oğlum. Dur. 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 Dur aşkım. Dur. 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 Al. Ye bakayım. <clears throat> Soğusun ama biraz aşkım. Biraz soğusun.
Asil.
Asil oğlum ye. Ye oğlum. Ye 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 ye. Soğusun ama biraz. Biraz soğusun. O da biliyor ayıktı. Biraz ılıklık suratına sıcaklık vuruyor. Tahtayı da parçalamış.
Hadi götürek şeye hani. Parça, parçalamış mı?
Arkadaşlar Paşa'nın Paşa'nın mamasını da götürüyorum. Veriyorum. Biraz fazla gibi oldu. Ağır oldu.
Olsun bırak yesin.
Şöyle. Paşa zaten büyük bir köpek. Güçlü bir köpek. Paşa illaki ufak olur. Öbürleri arkadaşlar fazla yemiyor. Yani onlar ufak ufak köpek olduğu için fazla e, şey gereksinim duymuyor ama paşa yiyor. Dur paşa gel. Gel paşa gel. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Görüyorsunuz soğuk biraz, sıcak biraz arkadaşlar. Soğumasını bekliyor. Tamam. Sakin ol. Bak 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 bak.
Ay aman çek çek.
Bak dökecek, dökecek.
Çek soğusun çek.
Bak dökeceksin ama dökeceksin.
Çek soğusun çek çek.
Dökeceksin. Dökeceğim oğlum.
Verme.
Heyecana bakın arkadaşlar. Köpekteki şeye bakın. Tamam oğlum tamam tamam. Biraz soğusun bebe. Aslanım. Aslanım acıktın mı? He? Gel gel gel. Gel. <laughs> Gözü yemekte arkadaşlar. Mamada. Biraz sıcak dökecek arkadaşlar. Dediğim gibi çok kuvvetli bir köpek. Çok da hızlı bir köpek. Seri bir köpek. Ee, yani tutuyorum bazen zincirini çekiyorum falan. Beni bayağı yani ben yani yüz yirmi kiloluk bir adamım. Beni yani bayağı bir yıpratıyor, eskitiyor. Ee, gerek elime acı veriyor. Bayağı bir yıpratıyor beni yani bu. Onun için biraz paşayla mesafeli.
Götürek de biraz.
Yani biraz şey, biraz sıcakmış, annem onu söylüyor. Bekleyecekler. Bekler. Soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Soğuyunca vereceğiz. Ee, böyle aslında
Kuzu.
şey. Evet arkadaşlar. Paşa'nın e, yemeğini soğuttum. Getirdim. Şimdi yiyecek paşa. Aç. Oğlum kusura bakma biraz beklettik seni ama yapacak da bir şey yok. Soğuması lazımdı. Çok sıcaktı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Paşa yiyor artık. Oğlum. Arkadaşlar e, paşa günde böyle iki öğün yiyor. Yani bu görmüş olduğunuz helkeden böyle iki öğün yiyor. Bir sabah bir akşam yiyor. Ee, bilmiyorum doğru mu yapıyorum köpek çünkü ya ben köpek çok besledim de köpeği şöyle besliyorduk önceden. Yani böyle iri büyük köpek beslemedim. Acaba iri büyük köpek dedim nasıl beslenir? Hani şey olur mu diye. Ee, ne derler? Ee, ya beslediğim köpekler bizim işte nasıl diyeyim, sokak köpeğini alıyorduk şey diye besliyordum. Yani hayvancılığın her dalını yaptım. Bir tek kapıma böyle köpek bağlamadım. Bu köpek bir de arkadaşlar şey köpek yani kangal köpeği değil yani. Kangal köpeğe falan baktık. Yani kangal köpeğe yetiştirdim. Kangal köpeği bunun yanında ufak kalıyor. Yani bu kangal değil. Bu Volkadov. Kangal Volkadov kırması. Onun için acaba doğru mu yapıyorum? Hani kangal gibi mi besliyorum? Kangal gibi mi besliyorum? Besleyemiyor mu bilmiyorum. Ben kangala da gerçi iki öğün veriyordum ama bu kadar çok vermiyordum. Hani böyle helkeyi doldurup böyle ağzına kadar helkeleri doldurup götürüp önüne koymuyordum. Bu nereden baksanız on kilo var. Suyuyla, ekmeğiyle, tavuğuyla, mavuğuyla, gerçi tavuğun ağırlığıyla falan suyla muyla bu on beş kilo var ya, elim ağrıdı yani. Bayağı bir elim ağrıdı. Kova da büyük. Yani ben onu demek istiyorum. Ee, doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Gerçi hep böyle baktım. Hiçbir yaramaz durumunda görmedim. Yani böyle bir rahatsızlık verecek bir şeyini görmedim. İnşallah da böyle devam eder. Çünkü iri köpeğe e, çok vermek gerekiyormuş. Yani hayvanın enerjisini, kondisyonunu koruması için çok iyi beslememiz gerekiyormuş. Ama bu Volkadov köpeğine ilk defa bakıyorum. Yani biz kangal baktık. Ne bileyim şey bakmadım. Bak malaklı da bakmadım. Yani öyle iri, çok öyle iri köpek bakmadım ben. Yani en büyük, en iri baktığımız köpek bizim. En küçük sokak köpeğiydi. En büyük kangal köpeğiydi. O yani böyle gelip de iri cürseli köpek bakmadık.
Arkadaşlar iyi geceler. Şimdi ben de yatıyorum. Arkadaşlar işte e, paşa yiyor yemeğini. Ben de artık yatacağım. Hava da görüyorsunuz bulutlandı arkadaşlar. Yağmur geliyor galiba. İnşallah yağmur da bizi çok böyle bunaltmaz, daraltmaz. Çünkü ahırı benim yani yattığım yer ahırla iç içe ve üstüne naylon çektik. Naylon da yırtıldı. Akıyor. İnşallah çok böyle yağmur yağıp da yatağıma ıslanacak duruma gelmez. Bu kadar arkadaşlar işte. Günü tamamladık. Bakın görüyorsunuz. Gece saat arkadaşlar on iki. Bakın arabalar burada. Bakın arkadaşlar burada iki tane araba görüyorsunuz. Öyle geliyorlar burada. İçiyorlar. Sonra da gidiyorlar. Burası ıssız bir yer. Ben de yatıyorum artık.